Merhaba Aslan.
Aa, merhaba kaplumbağa.
Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Elini uzatmayacak mısın bana?
Al. <laughs>
Muah, muah. Canım sıkıldı da. Oyun oynasak olur mu?
Olmaz kaplumbağa, dinleniyorum.
Oyun oynadıktan sonra dinlenirsin.
İlla bir şeyler oynayacaksan kendin oyna kaplumbağa.
Ama hiç eğlenceli olmuyor öyle.
Biraz dinleneceğim ya şu anda.
Hı, peki o zaman. Şimdi oyun oynayabilir miyiz?
Daha yeni gittin.
Ama bu arada dinlenmişsindir.
Hayır hayır, bir saniye dinlenilmez kaplumbağa.
Hmm, tamam. Sonra görüşürüz. Aslan, ben geldim. Dinlendin mi artık?
Hayır, yine bir saniye dinlenmeme izin verdin.
Hmm, tamam öyleyse. Kaç saniye istersin?
5.
Tamam. Merhaba Aslan.
Kaplumbağa! Oh, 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 oh.
Ah, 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 ah.
Seninle oynamak istemiyorum.